Kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsun anlat.
Valla store perdeler için böyle bir perdelik yapıyoruz.
Ahşap kenara.
Ahşap kenara.
Evet. Yaptın. Şimdi Pinotex mi çekiyorsunuz?
Yaptım. Evet. Evet.
Ha evet, şöyle gösterelim.
Şuradaki
Evet evet, çok güzel olmuş valla. Evet. Ustalık eseri. Evet, çok güneş de birazcık nasıl gözüküyor bilemiyorum. Neyse, çekiyorum.
Kendin yapınca daha da güzel oluyor tabii.
Aynen aynen, valla çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Güzel bir görüntü olacak. Ben de içeride kanat çiziyorum.
Umarız bitince çok güzel olur.
Ben de onu göstereyim bakalım. Evet, çizim devam ediyor. Mutfağımız bu şekilde. Evet. Ahşaplarımız. Mor Melek yakında burada. Hadi bakalım. Evet, merhabalar. Bugün 6 Mayıs 2023. Dükkanımızın malzemeleri montaj olmaya devam ediyor. Uğur'un yaptığı dolaplarımız, mutfağımızın dolapları. Şöyle gösteriyorum. Tabii iş devam ediyor. En azından kabası bitti. Şimdi şöyle Koçtaş'tan güzel bugün sabah elimize ulaştı. Tezgahlarımız geldi. Gayet de güzel. Hoşumuza gitti. Görmeden aldık. İnternetten gördük. Neyse değil mi Uğur? Güzel çıktı.
Evet.
Şimdi iki parçasını koyduk.
Gayet güzel.
Uğur üçüncü parçayı açıyor.
Üçüncü büyük parçamız.
Evet, büyük parçayı açıyor. Diğer malzemelerimizi aldık. Bu arada bir hafta içi 2 gün İzmir'e gittik arkadaşlar. İşte bütün makinalarımızı aldık. Öyle diyebiliriz. Plate, tost makinamız, fritözümüz. Öyle değil mi Uğur? Biraz sen anlat istersen.
Limonata makinamız. Ondan sonra
Meydana çıktı. Evet. Şimdi şöyle koyayım. Hatta bazı yerlerinde keseriz ya. O yüzden rahatça konuşuyorum. Şu makine şeyi böyle koyacağım. Beraber oraya alalım. Şöyle şu an açık. Şöyle yapacağım. Tamam.
şimdi bunu döndürmemiz lazım.
Nerede şeyi?
Altını üste, üstünü alta.
Hadi ya.
Yani senin bu tarafa dönmen lazım.
Ha, evet.
O anlamda.
Yönün ters.
Evet.
Ha, şurada bant kalmış.
Sen şimdi dön, ben döneyim, sen dön.
Dur, öyle değil. Koy yere.
Dikleyelim değil mi?
Koy yere.
Evet. Hadi bakalım. Şu alttan tutun.
Dur, şu bantı bir sil. Neyse sonra sileriz. Tut.
Oo! Bir şey oldu mu? Yok.
Bilmiyorum, git.
Olmadı, olmadı.
Koy.
Bismillah. Evet. Çıtası nerede? Şurada.
Arkanda.
Evet. Bu da böyle dursun şimdi. Açamadık. <laughs> Dur dur. Gel gel. Çok esiyor da kapattık.
Heh.
Çok esiyor diye kapattım.
Şey, o bas hani bağlamaları 5 santim yapsak olur mu genişliğini?
He. Şeyleri mi? Ha, yandan.
Ha.
5 santim olur.
Şöyle 5 santim.
Şöyle gittikçe daralsın iş yeri.
O model istiyor. Biz zor çıkartacağız diye orada ayrıldık ikiye. <laughs> Allah'ım ya. Böyle dikdörtgen olacak.
Tamam.
Cırtı olacak.
Ha, ben süslü istiyorum ya, o yüzden.
Burada da cırtı olacak.
Ha, cırtı mı?
Onu siz kendiniz süslersiniz. Evet.
Ha, cırtı yapıyorsun sen. Tamam, o cırtının üstüne ben süslerim.
Cırt. Sen orayı süslersin.
Tamam.
Saat de bu.
Çok güzel.
Ya bundan bende en az 20 tane var ya.
Evet, çok güzel.
Gel gel, tezgahları koyduk bak.
Gel bak.
Hadi hemen bir şey bakayım onu.
He.
Gel gel.
Tabii idareten daha yapıştırmadım bantı.
Allah! Bunu atmayın ha. Şimdi bunu bana verin.
Yok yok, atmıyoruz.
Al.
Şimdi değil.
Atmıyoruz. Çok lazım onlar çevirmeye.
Bana at, sakın atma.
Aynen aynen, yok.
Oo, oo.
Nasıl? Beğendin mi?
Harikayı 5.
Bugün yaptığımız işlerden yine anlatmaya devam edeyim. Uğur çok güzel perdemiz için böyle bir ne denir buna? Separatör, işte kornişi takmak için güzel bir düzenek. Yani ahşap işçiliğini geliştirdiği için artık oynuyor duruyor birisi. Böyle blackout perdeler yaptık. Dışarıdan çok güneş geliyor bizim buraya. İşte buraya bir 4 kanat, buraya böyle bir 2 kanat, şöyle dilimli milimli uçları perde yaptırdık. Şimdi bunun yanına fon perdeleri gelecek. Ben duvara melek kanadı boyamıştım. Onu da tam bittiğini gösterememiştim. Şöyle. Şimdi şöyle Uğur böyle kapatmıştı burayı. Olan şeylerden şöyle sandalyeler almıştık. Dışarıda ve içeride kullanacağımız. Sandalyelerimiz geldi. Bunlar yoktu. Başka tabii ki şu makinaları almıştık. Uğur, neler aldın söylesene.
Buna plate ızgara deniliyor. Hani köfteleri, hamburger köftelerini falan pişirdiğiniz, spatula ile üstünde oynadığınız tüplü bir şey.
Evet. Hı hı.
Altında kolinin içinde tost makinemiz var, 16 dilimlik. Burada 3 litrelik fritözümüz var, sanayi tipi.
Hı hı.
Limonata makinemiz var. İşte evyemiz, çöp kovamız.
Şey var, evde kahve çay makineleri evde değil mi?
Onun haricinde işte mutfakla şeylerle ilgili masalara peçetelikler, peçeteler, kağıt bardaklar, plastik bardaklar, bir sürü şeyler aldık onun haricinde.
Gelecek. Tabii bir sürü ıvır zıvır aldık. Aynen. Yalnız tezgah çok güzel oldu.
Evet, tezgah çok güzel oldu hakikaten.
Aynen. Güle güle kullan. Gerçekten.
Yani Koçtaş'tan
Evet.
alabilirsiniz arkadaşlar. Adrese teslim, online satışa özel sadece.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, satan firmanın gerçek sitesini buldum. İsminden araştırdım, taraştırdım. Hakikaten doğru çıktı. Gönderen firma o çıktı çünkü kargoya. Orada Koçtaş'tan aşağı yukarı 3 parçada 2500-3000 liraya yakın toplamında fark var.
Hmm.
Yani ben bunları Koçtaş'tan 5950 liraya aldım.
Evet.
Aşağı yukarı 9000 liraya yakın tutuyor kendi sitelerinde bunların fiyatları.
Göstereyim şöyle. Koçtaş'a uygun, bayağı uygun vermişler değil mi?
Tabii. Artı kendi sitelerinde vade farkı alıyorlar kredi kartına. Koçtaş'ta biz 9 taksitle aldık kredi kartına.
Evet, çok hesaplı oldu.
Bayağı uygun oldu. Tek şey mesela Koçtaş'ın mağazasından alamıyorsunuz.
Hı hı.
Koçtaş'ın mağazasına bıraktıramıyorsunuz. İlla ki adres vereceksiniz, o adrese getirecekler. Biz de haliyle dükkanın adresini verdik. Dükkana dün ve bugün iki parçayı dün getirdi yurt içi kargo. Sığmamış arabaya çünkü büyük parça.
Yani Koçtaş'ın internet sitesinden
Evet. Fly mutfak tezgahı diye.
geçiyor.
Evet. Fly marka FLY.
Hı hı. Aynen.
Ondan sonra gayet başarılı.
Evet, çok güzel.
Yani şu çıtalarını bile ben ilk önce dün aa dedik biz buna çıta almamız lazımdı, duvarla birleştiği yere ne yapacağız, nereden bulacağız falan filan diye düşünürken Urla'ya girelim mi girmeyelim mi falan, hadi sonra bakarız dedik.
Hı hı.
İyi ki öyle demişiz. Arkadaşlar bunu bile koymuşlar içine.
Evet, çok güzel. Çok sağ olsun.
Her biri için birer parça aynı ölçülerde kesmişler.
Çok güzel. Zaten
Köşelerini şöyle kalın kartonlarla korumuşlar.
evet, evet.
Şöyle plastikler koymuşlar köşelerine. Güzel.
Şey çok güzeldi. Paketlemesi çok güzeldi.
Paketleme 10 numara. Ama bir tane küçük imalat hatası çıktı şurada.
Evet, küçük bir şey çıktı.
Neyse ki bu tezgah zaten kesilecek bir yerdi.
Aynen.
Şurası biraz defolu.
Evet, çıt.
Ben bunu buradan keseceğim.
Çarpmış gibi.
Evet.
Aynen. Ama şey değil, Allah'tan kesilecek yerde çıktı.
Ama onun haricinde bir tane bile defo yok. Bir tek onda çıktı 3 tezgahtan.
Evet, evet.
O da kesilecek bir tezgah olduğu için sorun değil. Bu da kesilecek biraz.
Sorun. Çok güzel. Fayanslarımızı göstereyim. Ay o kadar güzel oldu ki.
Fayanslarla uyumlu oldu.
Fayanslar ve taş şey.
Çok güzel oldu. Şimdi makinaları böyle üzerine sıra sıra koyup, tabii ki bu da buraya yapışacak değil mi?
Evet. Tabii.
Bu buraya yapışacak.
Daha monte olmadı. Ben şimdilik üstüne göre koydum.
Artı bu aşağıda yaptığımız bu tezgahlarımız bir kat, iki kat hatta şey çekeceğim ben onlara.
Pinotex olacak.
Pinotex çekeceğim.
Evet.
Bir verniklenmesi gerekiyor.
Yani onlar böyle ham kalmayacak.
Ham olmasın. Su gelecek çünkü bir şey olacak bir şey. Yani onun haricinde şu anda böyle.
Burası kesilecek bu ölçüde.
Evet. Evet.
Yani sen şey evyeye göre bu kesilecek.
Evye kesilecek. Hı hı.
Dekupajdan keseceğim onu. Onu oturtturacağız buraya.
Onu sen kendin mi yapacaksın?
Ben kendim yapacağım. İnternette baktım, çok basit.
Öyle mi?
Matkapla bir delik deliyorlar. Ondan sonra o delikten dekupajla yürüyor gidiyor çizdiğin gibi.
Hı, büyütüyor şeyi, deliği.
Çok basit.
Süper.
Onu koyacağız. Burası bulaşık makinesi yeri zaten. Buraya su arıtma cihazı falan gelecek.
Tamam.
Böyle yani.
Ya gittikçe şey yapacağız. Hani biz böyle baştan çekiyoruz. Ay kanadıma bakın ya. Bu kanadın amacını söyleyelim. Sen bunu tut da beni bir çek bak. Şu kanadın ne olduğunu söyleyelim.
Pardon.
Şimdi burası çok karışık ama olsun.
Tabii.
Şimdi şurada bizim iki tane şeyimiz var.
Şöyle basamağımız var.
Basamağımız var.
Eskiden yandaki dükkanla birleşikmiş burası.
Evet, bir basamak var.
Böyle birleştirilmiş burası.
Şu anda tabii çok pis olsun.
Şöyle
Maksat şöyle.
hanımlar, çocuklar gelecekler. Burada bir fotoğraf çekilecekler.
Evet, Mor Melek Kafe'ye herkesi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Mordoğan'daysanız, Karaburun'daysanız, İzmir'deyseniz, hafta sonu buralara geliyorsanız herkesi bekliyoruz. Güzel bir yer yapmaya çalışıyoruz. Tatlı şirin. Hanımları, çocukları, beyleri bekliyoruz. Yine bir şeyler ilave edeceğim videoya. Görüşürüz şimdilik. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Merhaba. Bugün 9 Mayıs 2023 Salı. İşlerimize devam ediyoruz. Birazcık küçük bir video çekeyim dedim. Çok kısa kısa videolar çektik aslında ama bunları yükleyemedik. Vaktimiz olmadı. Bir şeyler yapmayı planlıyoruz bugünlerde. Bugün yarın bir şeyler yapabiliriz. Şimdi ben size yaptıklarımızdan biraz daha göstereyim. Bayağı her gün her gün bayağı bir aşamalar kaydediyoruz. Güzel şeyler oluyor. Şimdi birazcık Uğur Bey'i çekmek istedim. Şöyle dönelim ve Uğur Bey'e doğru gidelim. Evet. Evet, Uğur Bey çalışıyor.
Bir tezgahımızın verniğini attık.
Evet, ay çok güzel olmuş.
Dekupajdan Üst tezgahı kestim.
Evet, çok güzel olmuş.
Evyeyi oturtturdum. Ama daha silikonlamadım.
Aynen.
Silikonlanacak.
Aynen, renk çok güzel olmuş. Çok tatlı.
Evet. Hani gerçi tabii üstündeki kahverengiyle bu hani pek örtüşmedi ama bizim için sorun yok.
Evet. Olsun olsun. Çok güzel. Su.
Önemli olan ahşabın korunması bizim için.
Evet, korunması. Şimdi bunlara geçiyorsun galiba.
Evet, şimdi burayı yapacağım.
Evet.
Ondan sonra da burayı yapacağım.
Evet, nasıl gidiyor biraz anlat bakalım. Şöyle.
Vallahi
Gel biraz şurada güneşe doğru seni tutayım. Evet, meleğimiz duvarda.
evet.
Evet, işler.
Apliğimizi oraya kaydırdık.
Evet, aplika.
Meleğimizin tam üstüne gelsin dedik aplik.
Evet, ay şu lütfen. Mor Melek Kafe'nin ilk nazar boncuğu.
Mor nazar boncuğu.
Evet, çok güzel olmadı mı? Bakın şurayı yüksek tuttuk. Şöyle kapattı Uğur.
Oraya bir üst tabla gelecek.
Şöyle. Aynen.
Şuradaki yatan arkadaş.
Evet, bak çok güzel oldu şimdi şöyle. Boyanacak tabii orası. Evet, birazcık otur bakalım.
Şu üst tabla
Otur bakalım birazcık.
oraya gelecek.
Şöyle sohbet edelim.
Bu bir nevi hani hesap alma, servis tabakları koyma falan üzerinde.
Hı hı. Evet, birazcık konuş.
Öyle bir şey olacak. Onun haricinde işte
İstersen kapat bir.
tavana
Evet Uğurcuğum.
işte apliğimizi şey yaptık. Elektrikçi arkadaşlar gelecekler, bu aplikleri ve birkaç tane priz olayımız var. Onları halledecekler.
Hı hı.
Abajurların, yani abajur mu? Lambaları astık.
Evet, vantilatör, şuraya pervane yaptık.
Bu pervaneyi astık. Onun dibinin bir çevresini güzelleştireceğiz. Mor şapkalı lambalarımızı astık. İşte şu tezgah oradaki tezgah üstüne gelecek.
Evet, sen bunu birazcık değişik bir tahtadan aldın galiba, değil mi?
Oraya monte olacak. Evet, değişik bir tahtadan. Adamlar güzelce tıraşladılar, ettiler, dümdüz hale getirdiler.
Hı hı.
Onu oraya özellikle monte edeceğim.
Sen bunu şuraya yapacaksın değil mi? Şuraya.
Evet, bunu aynen öyle.
Şuraya.
Onun üzerine, evet, yarısı bu tarafa bakacak, yarısı iç tarafa doğru bakacak.
Şöyle gelecek. Yani şöyle şuradan yarısı şöyle dışarıda duracak değil mi?
Evet, aynen.
Şöyle duracak.
Evet.
Evet, hani böyle bir...
T şeklinde olacak böyle.
Evet, ben de onu çok beğeniyorum.
Oraya işte tabaklar, mabaklar, yazar kasa, şudur budur onları koyacağız.
Evet, bunun altına saklayabilirsin.
Evet. Onun haricinde işte perdelerimizi zaten taktık.
Evet.
Terzi abimiz fon perdelerimizi yaptı.
Evet, çok güzel oldu.
Onlar tabii toz toprak olduğu için içerisi hala da odun kesiyorum ediyorum.
Evet, göstereyim storlarımızı.
Kirlenmesin diye şey yaptık.
Blackout seçtik bunda da.
Evet, blackout oldu.
Gri böyle kendinden küçük küçük desenleri var, cam kırıkları gibi. Şu kapımıza da yine cam kırıkları olan bir buzlu cam efektli bir şey aldık.
Buzlu cam efekti.
Şu da şöyle göstereyim. Bunun uçlarını dilimli aldık. Buranın kısa bir camı vardı. Buzlu cam efekti, bir de şu üst tarafı da kapladık. Çok güzel oldu. Yani şimdilik en azından idare edecek bir pozisyon.
Tabii. Daha koltuklarımız gelecek.
Evet, evet, daha onlar.
Masalar gelecek. Yani çok değişecek ama bizim içeride tadilat anlamında bir hafta 10 güne kadar daha işimiz var gibi gözüküyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Onları da işte tabii İlhan'la beraber baş başa kalıp da yaptığımız için, herhangi bir usta çağırmadığımız için ha dediğin zaman olmuyor her şey tabii ki. Belli bir süreç oluyor. İşte bir vernik atayım diyorsun. 3 kat vernik, bir katını atıyorsun. 15-20 dakika bekliyorsun kurusun diye. Ondan sonra ikinci kat. Hadi bir 15-20 dakika daha, bir üçüncü kat. Bir şeyin, tezgahın verniklenmesi aşağı yukarı 1-1,5 saati buluyor neredeyse. 3 tane tezgah var.
Tabii.
Bir günde sadece onları yapabiliyorsun.
Tabii, tabii. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim sana. Maddi anlamda şimdi bu tezgahları bizim yapmamız üçte bir fiyatına mal oldu.
Evet.
Yani şimdi topluca fiyat söylemesek de en azından bizim hesaplarımıza göre üçte bir tuttu. Bunları senin yapman.
Ya fiyat söylemesek değil, işte zaten onu birkaç şey bir videoda söylemiştik yani.
Aynen, ilk videomuzda söyledik.
20 küsür bin lira tutuyordu toplamında. Biz 10 binin altına mal ettik. Yani çok karlı oldu.
Aynen. Çok karlı oldu.
Çok karlı oldu.
Evet.
Yani o paralarla biz tost makinemiz, plate ızgaramız, limonata makinemiz, fritözümüz, bütün cihazlarımızı tabii ki el emeği varsa.
Ya ya kişi kendi yapabiliyorsa, ki sen de şöyle söyleyeyim, aslında Uğur çok böyle profesyonel bir marangoz olmamasına rağmen bir dekopaj testeremiz var, o var, birkaç bir şey, o matkabı ve şeyi çok iyi kullanır.
Evet. Evet.
Vidalamalar onlar, hani bu tahta işine merak saldık biz evimizde. Hadi evimizde de dekopajımız falan olduğu için bir yapar mıyız? Yaparız. Evde pergolamızı yaptık.
Evet.
Balkon kenarlarımızı yapmıştık.
Yani orada denememiz oldu. En azından dedim ki ben, insan kafaya koyduğu zaman yapıyor kardeşim.
Aynen. Yapıyor, yapıyor.
İnternette örnek mobilya şeyleri var. Ağaçtan nasıl yaparsın işte mutfak dolabıdır, koltuktur, odur budur.
Tabii tabii, planla şeyleriyle var, biliyor musun?
Yani tabii canım.
Sen yapmaya, evet.
Yani sen kendine göre uyarlayacaksın onu. Santimlerini ölçeceksin ona göre. Hani tabii atla deve değil yani.
YouTube'da da çok video var.
Biraz elin matkap tutuyorsa, biraz dekupaj falan filan kullanmasını biliyorsan, dekupajı alıyorsun atıyorum 1500 liraya, 1000 liraya, 1500 liraya.
Tutuyorsa. Evet. Evet.
Ama sen en az 5 sene 10 sene kullanıyorsun o aleti.
Kaç tane işte kullanıyorsun? Tabii canım.
Yani Sırf bu iş için aldın ha, maliyetini öyle söylüyorsun ama o cihazlara da para verdin, maliyet yükseldi değil olay. O cihazı kim bilir kaç kere kullanacağız.
Yok yok. Zaten vardı sende. Tabii.
Benim matkabım, Bosch profesyonel matkap aşağı yukarı 6-7 seneden beri en az kullanıyorum. Hala daha da kullanıyorum.
Kullanıyorsun.
Dolayısıyla o aletlere verdiğimiz parayı biz maliyetin içine koymuyoruz. Çünkü niye? Senelerce kullanacağım ben o aleti.
Tabii tabii aynen.
Evde bir şey, dolap yapıyorum, raf yapıyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum.
Evet, kişiler eğer bu şekilde de mesela bir kafe açmayı düşünüyorlar.
E tabii.
Gerçekten şu anda hani Mayıs 2023 itibariyle bir iş yeri açmak gerçekten çok maliyetli bir iş oldu.
Kesinlikle.
Ve bunda birazcık hepimiz bir şeyler yapmak durumunda kalıyoruz.
Mutlaka.
Tabii ustayı bir noktaya kadar çağıracağız. Bizim de yapamadığımız şeyler oldu. Boya badanayı çağırdık.
Ya işte boya badanası, duvarların güzelce ısınma yapması.
Tabii yerlerimiz mesela bahçemiz böyle işte yapılırken güzel ustalarımız geldi. Dış balkonumuzu yaptılar. Ama şimdi buranın biz bir izin müsaade durumumuz var. Eğer burada bir müsaade alabilirsek, öyle değil mi Uğur?
Evet, pergola yapmak istiyoruz.
Buraya pergola yapmak istiyoruz. Yani şöyle bir, evet 4-5 ayak atıp burada yazın işte müşterilerimizi burada ağırlamayı planlıyoruz.
Yine ben yapacağım tabii.
Çok da güzel olur açık hava.
Pergolayı kabul ettiremezsek şöyle L şeklinde bir ahşap iskelet yapacağız ki hani çoluk çocuk geldiğinde küçük çocuk falan düşmesin etmesin diye bir de sınırımız belli olsun.
Evet, evet. Evet, evet. Yani şimdi biliyorsunuz bir şeyler yaparken de birazcık çevreyle de bir anlaşma sağlamak zorundasınız. İyi diyalog kurup işte tabii ki biz burası böyle çöplük gibi bir yerdi, şu dış taraf. Çöpler atılmıştı, berbat gözüküyordu. Şu anda çok güzel gözüktü ama buna rağmen yine de buradan yukarı geçiş durumu var bilmem ne deyip bize hani şey yapabiliyorlar, işte taş koyabiliyor insanlar.
Evet.
Hani ev sahipleriyle böyle bir konuşalım demiş yukarıdaki kattaki ev sahibi. Bir konuşacağız, bir güzellikle bakalım müsaade alabilecek miyiz?
Bakalım. Alabilirsek eğer pergola yapacağız.
Ha, zorlamıyoruz. Evet ama hani buranın bak kenarına şöyle bir, şöyle duvardan şöyle bir tahtalar atmak ve oralara masaları yerleştirmek gerek.
O olacak. Her halükarda olacak o. Tabii.
Çünkü çocuklu insanlar gelecek. Orada nereden baksan 50 santim 60 santim bir yükseklik var.
Aynen.
Oradan çocuklar düşebilir yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii o yüzden
Ya kişi bile boş bulunup sandalyesini bir çeker, küt diye iner aşağıya.
boş bulunup tabii tabii sandalye arkaya düşer, bir terslik olur.
Dolayısıyla oraya her halükarda yapılacak. Ama eğer pergolayı kabul ederse işte atıyorum 60 santimlik ayak değil de 2,5 metrelik ayak atacağım üstüne pergola yapmak için.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla o işte o adamla konuşup bakalım eğer kabul ettirebilirsek, çünkü yukarıdaki dükkanların tamamı tek bir kişiye aitmiş.
Hı hı.
O kişi eğer kabul ederse, bizim burada oturuyormuş zaten.
Kabul ederse yapacağız. Kabul etmezse sadece işte kenar korkuluk yapacağız.
Çevre çevre geçireceksin. Evet evet, mecburen. Dur bakalım.
E işte bazı şeyleri istediğin gibi sen hemen halledin yapayım olmuyor.
Kısım kısım oluyor. Ya şey de değil biliyor musun? Para da pulda da değil. Yani mesele burada birazcık da engel olabiliyorlar.
Değil, değil, değil tabii. İşte kişiler önüne engel olabiliyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bakalım ne olacak, ne gidecek.
Adnan ustamız geliyor. Gel bak çekeyim Adnan ustayı da. Evet, Adnan ustamız bizim dükkanımızı yapan, boyayan. Uğur çık sen dışarı, bir iki muhabbet et, çekeyim sizi. Hadi bakalım bir merhaba de.
Hoş geldin. Aleykümselam.
<laughs> Adnan ustamız da merak ediyor. İşleri bitti ama nasıl gidiyor, ne oluyor diye bizi merak ediyorlar.
Şeye video çekiyor YouTube'a, seni de tanıtıyor falan.
Ne yapıyorsun Adnan ustacığım?
İyi vallahi abla.
El sıkışalım gel. <laughs> İyi misin? Bizi merak ediyor musun?
İyi Allah.
Seni de çekeyim.
Gel bak gel.
Geldim baktım.
Çok emeğin var. Gelsene.
Gel gel.
Gel gel.
Bak tezgahları var.
Bak beğenecek misin bakalım Uğur'un işlerini?
Sen değiştirdin orayı. Güzel olmuş. Bir de mermer yazmışsın, tamam.
Evet. Evet.
Mermerde işte şunları aldık bak.
Adnan ustamız da burada bize çok yardımcı oldu. Çok seviyoruz kendisini.
Oyunun içine oturttum.
Bir işimiz olduğu zaman hemen onu çağırırız. Böyle işte bahçemizde böyle.
Şimdi işte bunlara sıra geldi. Bunları ben yıkayacağım.
Şimdilik kapatıyorum.
Ondan sonra.